şu kadar <laughs>

Balkanlar, Kafkasya ve Anadolu. Üzerinde yaşadığımız bu topraklar, asırlardan bu yana kendi Türküsünü söyler de, üzerinde yaşayan bizler dilimize, milliyetimize ve ruh hassasiyetimize göre farklı anlarız ya da farklı duyumsarız bu sesleri.

au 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 kelimesini dahi anlamadığımız birçok Kürtçe, Lazca, Rumca, Süryanice ve benzeri ezgide gözlerimiz yaşarmıştır. Çünkü bizler ortak yaşayışların ve duyumsamaların bu toprağın evlatlarıyız. Dilimiz farklı olsa da aynı duygularla yorulmuşuz. balkanlarda anadulda ve kavkazlarda Bu toprağın komşuları, bizler, beşikte tanışırız türkülerle. Hamurumuz türkülerle yoğrulur. Mışıl mışıl derin uykulara onun kollarında dalarız. Milliyetimiz, dilimiz farklı olsa da bizi sakinleştiren, içimize huzur veren bu tılsımlı türkülerdir. Türkülerle olan dostluğumuzun, kader birliğimizin başlangıcıdır bu.

Чад дишна филм вакъа ушин сау язгъа даун на пэрзэти хиу хэчиеш си убэжи я си убэжи иныш къох онэр сэси чэл еджэгъаш къох онэр сэси Yaşadığı en eski zamanlardan, tarihlerden itibaren Çerkez şarkıları onlarla birlikte yolculuk etmiştir. Adigeler, yaşanılan zorlukları ve yapılan kahramanlıkları anlatan ve kahramanın adının tarihe not düşen kahramanlık destanları ve ağıtlar beslediler. Diğer yandan neşeli şarkılar ve düğün şarkıları beslediler. Adıgeler, düğünde düğün şartları söylenmezse uğursuzluk getirir derlerdi. Bu şekilde müzik, Çerkez yaşantısıyla birlikte varlığını sürdürdü. Çerkez, dünyayı nasıl algılıyorsa bu dünya görüşüne uygun müziğini de oluşturdu. and that's Müzik, seslerle düşünme, sesler aracılığıyla yaşamı duyumsamadır. İnsan gerçeğinin bütün ilişkileriyle geleceğe aktarılmasıdır.

Kadige halk şarkılarının Kafkasya'da yaşayan halkların Azeri, Gürcü, Osset, Çeçen, Ermeni ve diğerlerinin müzikal folkloruyla sıkı bağları olmasına karşın, özgün tarzını, ulusal karakterini belirleyen ve yüzyıllar öncesinden gelen özelliklerini korumayı başarmıştır. Çeşir, sızlı, Oh, <laughs> I <laughs>

Geleneksel halk şarkıları... ...bir milletin hamurunu mayalayacak... ...tılsımlı bir ecza gibidir. Adige müzik kültürünün... ...deryasında dolaşırken... Orada insana heyecan veren bu topraklara ait pırıl pırıl bir bilgi ve hatıra yumağıyla karşılaşırsınız. Melodi bakımından şaşılacak bir zenginliğe sahip Adige müziği Kafkas ruhunun ve dilinin aynasıdır. <laughs> ولكنهم جس بشما غازة يحرزون بانهم يحرزون بانهم بشما بانهم يحرزون بانهم يحرزون خبش يحرزون الله يحرزون بانهم يحرزون صار جزغة تغابش وصوم فجيشيش حادة وسوسة شبش باشا موسيقى ريدك تيم جاس بشما تركا وتا قد بشما جسورا وتغار Otantik, çok sesli halk müziği ve enstrüman örnekleriyle Kafkasya, köklü bir müzik kültürünün mirasçısıdır. Adige müzik kültürünün gelişmesinde gerçek ve bitmeyen kaynak olan Nart destanlarının yeri çok önemlidir.

Mart destanlarında halkın koruyuculuğunu yapan cesur, güçlü, iradeli insanların özgürlük düşkünü karakteri konu edilir. geleneksel Adige müziği konularını ve metotlarını birçok zaman günlük hayattan alır. Adige halkının duygusal hayatının en güçlü tanığıdır onlar. Adigelerin müzik ve söz geleneğinin bir göstergesi. Müzik Adige halkının yoldaşı olmuş, acısını paylaşmış, sevincine ortak olmuştur. پښته نو حپازم غريش خو چا مغه را مور سلام ساغنج مغه نه کول سم غزه وزوک چا سې وسبغه خوزم مغه حپازم غزه وسخامغه

Lige müziği, bu halkın yüzyıllar öncesine uzanan dünya görüşleri ve düşünceleriyle yoğrulmuş yaşam tarzlarının büyük bir kültürle bezendiğini gösterir. Çocuklar, küçüklüğünden itibaren, hatta anne karnındayken, ileride bir kahraman olması için ona şarkılar söyler, eğitimine anne karnında başlanırdı. Doğan bebeğin erkek olması halinde, ülkesi için nasıl sert bir savaşçı, bir pehvan olması gerektiğini anlatan şarkılar söylenirdi. Kız olursa güzel, herkesten üstün, havarat bir kız olacağını anlatan şarkıları, beşiği sallarken kulağına söylenirdi. Böylece anne karnından itibaren beşik şarkıları ve anne sütüyle birlikte herkes şarkılarıyla birlikte yetişirdi. Yapması gerekenleri bu şekilde sürekli duyarak büyürdü her adı gelip onlar bu türküleri söyleyenler zamana göçtüler ama ölmediler. Zamanın ardından bizlere bugüne kaldı sözleri ve yarına.

kültürlere, seslere, renklere ve yüzlere yönelik yapılacak yolculukta aramızdaki, yanı başımızdaki ötekinin dünyasına yaklaşmanın kazanımlarını müzikten başka ne verebilir ki? <Sessizlik> ای را رشده او را رشده شزل و خواری ای روی ای را رشده او را رشده غناشر محفری او روی ای را رشده

hanlara uzanan, Kafkasya'ya sokulan, Mezopotamya'yı kuşatan coğrafyada çoğunluğun farklı gibi görünen davranışlarını aynı kökten beslenen bir ağacın dallarına benzetebiliriz. Ana çizgideki ortak noktalar benzer kültürlerde yetişen insanların müzik dinleme ve yapma davranışlarını simgeler. Kardeştirler.